Bugün ciddi bir mevzu konuşuyoruz. Duyduğuma göre üniversite tercihleri yapılmış, açıklanacakmış. Tekirdağ'a geldiyseniz şimdiden hoş geldiniz. Tebrikler. Eğer Süleymanpaşa'daki kampüste ise kazandığınız bölüm, ona göre izleyin. Ben orada okuyorum, Ziraat Fakültesi'nde okuyorum. Öncelikle iyi yanları sayacağım. 4 tane iyi, hayır 5 tane iyi, 5 tane kötü özellik buldum. Birinci iyi özelliğimiz Değirmenaltı'nın böyle kelimenin tam anlamıyla dev bir kampüs olması. Arkadaşlar orası dev bir kampüs. Şehir merkeziyle uzaktan yakından alakası yok Değirmenaltı'nın. Literalli yok. Gerçekten yok. Anca otobüsle gidersiniz şehir merkezine. Böyle yaşı büyük, sizi rahatsız edici insanlarla karşılaşma ihtimaliniz çok çok düşük. Gözünüzün baktığı her yer genç, her yer öğrenci, şen şakrak bir yer. Ya gece 4'te 5'te bile çıksanız, özellikle Ramazan ayında falan, abi sürekli şen şakrak. Mutlaka gülen, konuşan, şarkı türkü söyleyen biri kesin denk gelir. 2. Denizin yakınlığı. Böyle bir yer düşünün, yatay, komple deniz var önünde ve şehir de böyle enine doğru çok kısa büyümüş. Anladınız mı? Ya nerede oturuyorsanız oturun, deniz 5 dakikadır. Ve böyle biraz zorlarsanız pencereden denizi kesin görürsünüz yani. Öyle söyleyeyim size. Üçüncüsü arkadaşlar, üniversiteye yeni bir kütüphane yaptılar. Sanırım bu senenin başında ya da geçen senenin ortalarında bitti. Harika bir kütüphane. Gerçekten harika. Yani çok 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 iyi. Orada ders çalışmak işi aşırı keyifli hale getiriyor. Oraya bayılıyorum. Dördüncü iyi şey, aç kalma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Ben yemek yiyecek şey bulamadım. Onu bulamadım, bunu bulamadım. Kahve içecek yer bulamadım. Böyle bir şey yok. Ucuzunu da bulursunuz, pahalısını da bulursunuz. Her şey var ve asla aç kalmazsınız. Canınız ne çekiyorsa emin olun haritaya baktığınızda size 3 dakika uzaklıktadır ve bu harika bir şey. Beşincisi, Alkaya diye bir yer yaptılar. O da yapılalı sanırım 2-3 yıl oldu. Değirmenaltı'ndan çok azıcık yukarıda kalıyor. Muhtemelen 5-6 dakikada falan yürürsünüz. Orası da çok güzel. Gerçekten tam kafa dinlemelik, tam böyle sabah akşam yürüyüşlerine çıkmalık. Bir de bir iki tane mekan var onun sırasında. Onlar da çok güzeller. Geldik kötü yanlara. Eğlence mi? Eğlenceyi unutun. Öyle ben öğle aramda yok akşam üzeri arkadaşlarımla bira patates yapacağım efendim. Bir canlı müzik dinleyeceğim. Böyle şeyler yok.
Yok. Varsa bir iki tane var. Ben de onları beğenmiyorum. 2. Yazları da orada kalmayı planlıyorsanız yazın orası ölü bir yer. Ölü. Akşamları bazen bazı geceler canlı oluyor. Böyle etraftan işte Silivri'den, işte Çorlu'dan falan gidenler oluyor. Ama genele vurduğunuzda ölü. Mesela geçen gün evime gittim, sokağa girdim gece, zifiri karanlık. Tek bir pencerenin ışığı bile yanmıyor. Gerçekten ölü çünkü sadece öğrenciler yaşıyor genel olarak. 3. Kiralar, bak kiralar. Hani İstanbul çok pahalı, Değirmenaltı'nda okuyalım diyorsanız kiralarımız orasıyla yarışıyor. Bilginiz olsun. Şu an en ucuz kira 22 bin lira. Hani öyle tek başıma yaşayayım falan diyorsanız. Ben tek başıma yaşıyorum. Artık sırtımın derisi kalktı gerçekten. Çok ciddi söylüyorum. Kiralar çok uçuk. Evler de eski. Genele vurursanız eğer evler eski orada. 4. Merkeze çok uzak. Merkeze uzak olması birinci saydığımız o iyi özelliği veriyor bize. Değirmenaltı'nın dev bir kampüs olmasını, ama çok affedersiniz ayağınıza alacak don bulamazsınız. Vallahi bulamazsınız. Yani alışveriş merkezi bir tane var zaten, Tekira. Oraya aşırı uzak. Gerçekten uzak. Yürüyerek gitme ihtimaliniz yok. Öyle bir şey yok. Kötü. 5. İhtiyacınız olan şeyleri hemen derhal bulamıyorsunuz. Karnınız açsa yemek bulursunuz. Kahve içmek istiyorsanız onu da bulursunuz. Ama bir şeye ihtiyacınız mı var? Onu hemen asla bulamazsınız. Çünkü bir şeyler alabileceğiniz iki tane yer var. Bir YSK'nın içindeki 3M Migros. Orada buldunuz buldunuz. Bulamadınız. Bir de nokta AVM ile Teddy var. 3'müş. Onlar da belki bulursunuz ama sanmıyorum. Sanmıyorum. İlla merkeze gitmek gerekiyor. Ben merkeze gitmekten o kadar nefret ediyorum ki 2 senede tek başıma merkeze sadece 2 kere gittim. Her sene bir kere gitmişim. Yeterli. Genele vurursak diğer üniversiteler nasıl bilmiyorum ama özellikle bizim üniversitede, bizim fakültede hocalarla iletişim kurmak çok zor. WhatsApp'tan cevap vermiyorlar. Mail atıyorsun, genelde cevap vermiyorlar. Benim arkadaşım Ege Üniversitesi'nde okuyor. Onun öğretmenleri çok tatlılar. Cevap veriyorlar. Bizimkiler vermiyor. Ama tatlı insanlar. Bilmiyorum neden böyleler. Onu ben bilemem. Ama kesinlikle eğer yazdıysanız ve geliyorsanız ben eğleneceğiniz ve mutlu olacağınız bir yer olduğunu düşünüyorum. Biraz açı değişmiş olabilir. Ceyran'dan ev uçtu. Evi toplayıp geldim. <laughs> Ben geldiyseniz mutlu olacağınız bir yer olduğunu düşünüyorum. Adaptasyon sağlamak kolay oluyor. Yani üniversitede ayrı, şehirde ayrı yabancılık çekmiyorsunuz. Çünkü muhtemelen bir plan yapmasanız bile Değirmenaltı'na indiğinizde okulda tanıştığınız insanlarla karşılaşacaksınızdır muhtemelen. Öyle ikili taraftan yabancılık çekmeyeceğiniz bir yer. Küçük bir yer. Büyük şehirden geldiyseniz gerçekten çok sıkılabilirsiniz.
Biz pek otobüsle gezi yapmadık kızlarla ama İstanbul'a çok yakın olduğu için erkek arkadaşımla bayağı bir gittik İstanbul'a. İstanbul'a yakınlığı beni mutlu ediyor şahsen. Hafta sonları eğer uzak bir yerden geliyorsanız, haftada bir aile evinize dönmeyecekseniz, çünkü yakınlardan gelenler genelde öyle yapıyorlar. Uzak bir yerden geldiyseniz hafta sonlarında yapabileceğiniz birçok şey var. Mesela Çanakkale'ye vapur mu gemi mi ne gidiyormuş ben bilmiyorum. Hiç gitmedim. İstanbul'a gitmek çok kolay. Böyle. Ben seviyorum ama nefret aşk ilişkisi yaşıyoruz. Bir de son bir kötü özellik ekleyeceğim. O otogar neden orada? Otogar nerede biliyor musun? Bak şimdi. Mesela bu mum burada ya. Bu mum otobüse mi gidecek? Bu mumun bu binanın içinden çıkması gerekiyor. Öyle düşünün. Gerçekten otobüs çok zor. Otogar çok uzak. Bir diğer kötü özellik de taksiler çok pahalı. Nereyi kazandıysanız hayırlı olsun artık. Üniversite hayatı değişik bir yer. Bünyenizi, mentalinizi hazırlayıp da gelin. Mutlaka. Bu arada ben kameraya bakamıyorum. Kameraya baktığımda böyle gözüküyor ama kameraya bakarak konuşamıyorum. Böyle bakıp konuştum. Umarım videoda tuhaf gözükmüyordur. Ve ilk YouTube videom. İlk YouTube videom içinde Güzide üniversitemi anlatmaya karar verdim. <laughs> Hangi fakülteyi kazandıysanız artık, nerede okuyacaksanız umarım mutlu bir hayatınız olur. Mutlu bir 2 ya da 4 yılınız geçer. Tanıştığımıza memnun oldum bu arada. Burcu ben. Hepinizi öpüyorum. Diğer videolarda görüşürüz.